İkinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gene yanımda Lukuna var.
Ben. Klasik. Gel gel dostum.
Geliyorum. Devam ki. Umarım bir anda çıkmazlar cart diye.
Korkma, gelseler de bir şey olmaz. Ana geliyor.
İki tane var.
Bre, bir tane var. Bak şimdi.
<laughs>
Bunlar bu tarafa gitti ya. Biz o zaman diğer tarafa gideceğiz. Dur şimdi onlar bayağı bir uzaklaşsın. Gel bas kanka bas.
Basıyorum. Korkma bizim.
Aa, kırmızı anahtarı buldum.
Aa, duvara sıkıştım ha.
Doğru mu sıkıştın sen?
Yok yok, çıktım.
Böyle bir evrende yaşamak isterdim abi. Çok güzel, çok hoşuma gitti.
Dur gelsin canavarlar senin amma üflesin.
Ay burada kal- ay burada şey yok mu? Kapı. Burası başka bir yerdedir o zaman. Çünkü zaten bize başka üç tane gerek. Yani üç tane kapı bulmamız lazım.
Kaç renk anahtar var ki? Bence sarı anahtar.
Yeşil, e, mavi, sarı.
Bir de kırmızı.
Doğru.
Şu an biz kırmızıyı bulduk.
Evet.
E, maviyi bulduk. Yeşili bulduk. Sarı kaldı.
Dur, dur bir dakika. Sarı da ama dur sarı yok galiba. Ay dur. Anne.
Siyah var bir de kanka. Yok, açtım.
Dur bir dakika.
Sarı anahtarı buldum.
Ben yanlışlıkla oyundan at- çıktım.
Tamam.
Ana menü dedim yanlışlıkla. Dur geleceğim ben geri.
Fuse X diye bir şey buldum. Fuse X bir.
Sarı anahtar yoktu pardon. Dur şimdi. Ben geri geleceğim oraya.
Kanka Fuse X bir ne? Öyle bir şey buldum.
Bakayım bu ne anahtarı. Tamam. Evet, sen buradan ne buldum demiştin?
Fuse, Fuse X bir diye bir şey buldum. Fuse X bir.
Tamam bak bunlar işimize yarayacak. Çünkü o şey e, kapı kısmına koyacağız oraya.
Tamam. Buraya gidelim.
Gel. Burada hangi anahtar gitti? Hiçbiri gitmemiş.
Happy birthday to you. Gel senin doğum gününü kutlayak. Geç.
Şey, iyi ki doğdun Muzaffer. Allah sağlık ömür versin.
İyi ki doğdun Kınacığım. Doğum günü kutlu olsun. Backrooms'ta bugün arkadaşımızın doğum gününü kutluyoruz. Pardon, doğum günü değil.
Yalnız yedi seviye.
<laughs> Geliyorum kız ben de. Gir gir.
Galiba bir arkadaşımla çağırmıştım canım benim. Ya ne geliyor be?
E, tamam gidiyor gidiyor.
She's a friend.
Aa, burada uçağa benziyor bu nedense. Böyle uçak gibi kolları var.
He, herhalde uçak geliyor falan yapıyor. Ay geliyor.
Ulan.
Epilepsi geçirdim mübarek.
Aa, burada bizim adamlar neden Backrooms gibi bir yerdeler acaba?
Canları sıkılmış.
Sol sınıftakilerin canları sıkıldı diye yapmaya kalktıkları etkinlik. Veya okul gezisinde götürüldüğümüz en normal yer.
He. Arkadaşım şaka olsun diye. E, çünkü Backrooms'a attıysa, arkadaşına şaka olsun diye elimize atom bombası attıysa
Benim karakter kalp krizi geçiriyor. Gel hadi gidelim. Go Kylie go.
yalnız bizim gideceğimiz tarafa gitmiş olabilir.
Good job Kylie.
Ay, bu da iki saatte kalkamıyor be. Yaşlı mıyız biz? Bu tarafa gideceğiz. Hey, yeah. Yaşıl tarafa gidiyoruz.
Ama burada en azından bu canavar hızlı koşamıyor.
Siyahlı olan nasıldı?
Ya oğlum depar atıyor resmen.
Siyahlı olan cidden çok fena. Bir de böyle garip grup sesler çıkartıyor. Daha da korkuyorum.
Tabii ya tipi korkunç değil mi?
Aa, buldum. Tamam, bunu da alacağız. Buse. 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 Fiu. Lan.
Linkini aşağı bırakıyorum.
Şimdi gel, tek kırmızı yer kaldı. Heh. Kırmızı, biz az önce maviye gittik, kırmızıya mı? Maviye maviye. Yok, kırmızı mıydı? Unuttum.
Hangisi taraftan buradan?
<laughs> Gel oraya oraya oraya. I will try.
Bu arada bizim karakter neden yarım saatte kalkıyor acaba?
Fireplace area. Hakikaten ya. Vallahi yarım saatte kalkıyor. Ay, yanlış tarafa geldik, gel. Bu tarafa gidecektik.
Hı, Babiştir o Deniz öğretmen.
Arkadaşınızla canınız sıkıldı diye gidebileceğiniz çok eğlenceli yerler. Bir backrooms.
Parti.
Asla canavarlar olmayan bu tatlış yere gidebilirsiniz.
Geliyor. Aha. Ay.
Bu tatlış yerde asla size zarar vermeyecek çok cana yakın canavarlar olduğu için bakar mısınız ne kadar da güzel gülümsüyor.
Evet. Tamam. Arkadaşlar.
Bizim doğum günümüzü kutlamaya gelmiş bir yaratık. Elinde de güzel bir balonu var. Kanka günün anlam ve önemini içeren konuşmam nasıldı?
Harika. Bir kere benim bu sözümü bir şey yapamam. Her anne bir babadır. Her baba bir annedir.
Benim de şey, bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım. Ama yoğurdu üfleyerek yiyelim demiş. Bu sözün anlamı nedir?
Hayırlı olsun. Ay! Bismillahirrahmanirrahim.
Kapıyı buldum sanırım. Burada asansör var.
Ne?
Asansör var burada.
Dostum. Daha ana başka bir tane daha. Ya dur dur.
Ya, bulduk işte.
Dur daha gitme. Daha bir tane daha bir şey bulacağız.
Zaten bu giriş sanırım. Girişi buldum ben.
Ay geliyor kız.
O kadar şey gülüyor ki bu Backrooms canavarlarının gülüşleri değişsin please, korkuyorum. Hani küçükken izlediğimiz çizgi filmlerde böyle cadılar gülerdi yani o, o gülüşlere benziyor.
He. Hello, herkese. Dragon, backrooms. Aynı yerez.
Roblox'un ana sesi kendisi. Roblox dizilerinin başrolü.
Benim. Korkuyorum kendimden. Balzac. Hoşuma gidiyor böyle konuşmak.
Diğer siz konuşma kanka kork.
Oh yeah. Oh yeah.
Bu da Fuse.
Oh yeah.
Fuse bulduk.
Alamıyorum. Ha, aldık. Puse, Puse. Öyle aklıma geldi.
Benim de küçükken Oreo deyince Oneo geliyordu aklıma. Oneo deyince de Oreo geliyor.
Dostum nereye gidiyorsun?
Nereye gideceğim?
Ya kankacığım kaçacağız buradan.
Doğru, ben gezinmeye gelmiştim oysa ki.
Ay geliyor.
Kanka çığlık atmana gerek yok.
E, koşmam bitmişti ondan.
Görüyor musun ne kadar masum gidiyor? Bu canavarın bize nasıl bir zararı olabilir?
İnşallah kalkacağım bugün. Ay geliyor galiba.
Bir tane daha geliyor. Ben de oynanma
Arkadaşlar bugün bir tane daha korku oyunu bitirdim. Benle gurur duyun lütfen.
Slenderina'yı mı bitirdim bugün, doğru.
He, evet onu bitirdim.
Günün on iki saatini korku oyunu oynayarak geçiren bu canlı.
Run it, run it, run it.
Buradan mı kaçacağız?
I want to run away. Bak koyduk. Yes sir. Kanka kaç. Kanka burada koş.
Sesi kısmak zorunda kaldım. O kadar sesliydi. Bütün ev halkı duydu. Dostum bu nasıl bir backrooms? Tımarhane mi burası? Neresi ya? Hepsi var. Oha. Engellere takılıp takılıp duruyorum. Arkama hiç bakmıyorum. Full sağ sol yapıyorum. Takıldım. Hayır ya, yakaladılar beni. Var böyle yılan gibi bir şey ya.
Hiçbir şekilde anlayamıyorum.
Geldim. Neredesin? Burası.
Ben buradasın.
Burada yılan gibi bir canavar vardı. İzlemiştim ben bunun videolarını.
E bir daha bir dur be bismillah.
Oh.
Ay anam bu gene ne var?
Lan bu ne alaka? Yılan gibi bir şey gelmesi gerekiyordu. Böyle hatta uzun yılan kafalı bir şeydi. Belli bir kısımda hatta sulara falan girmememiz gerekiyordu. Öyle bir zımbırtı var. Nuri Sina'dan izlemiştim.
E bu hiçbir yere gelmedi.
Geri gideceğiz o zaman. Canavar bizi kovaladı ve biz random bir yere girdik.
Olmadı ses çıkıyor burada. Gel buradan gidelim. Sanırım oyunu kodlarken e, canavarı koymaya üşenmişler. O yüzden şey yapmışlar. Geçenlerde Jungkook yayın açmıştı. Oynamıştı bu seviyeyi.
Şu sulara sakın girme. Bu sulardan çıkamıyorum.
Biliyorum. Eğer bugün bunu yeter artık canavar bizi sal P L C ya. Dal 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 dal.
Ay çok hoşuma gitti lan bura.
Dur dur neredesin? Bir yerde bir duralım.